Ben Yüce Seyyiduna. Şeytanlar tarafından topraklarınızdan sürüldünüz. Şimdi toprakları geri alma vaktidir. Size cenneti vaat ediyorum refiklerim. Selçuklu topraklarını yerle yeksan edeceğiz. O yaşlı kurt Nizam-ı Mülk'ü bana bırakacaksınız. Hacı Hazretleri, casuslarımıza malumat geldi. Batiniler toplanıp Selçuklu topraklarına saldıracakmış.
Bütün hususu yiğitlere haber salın. Ben bu devletin hacesiyim. Ben yaşadığım müddetçe Batiniler bu topraklara adım atmayacak. Hassan Sabbah,
Emredin Hacı Hazretleri.
yine bir malumatta karşılaştık seninle.
Nedir?
Refiklerin de sen de yine bir olayın içerisindesin. Duyduğuma göre devletin tüm paralarını coinlere yatırmışsınız. Bu coinler kimin coinleri?
Hacı Hazretleri, ben devletin refahı için böyle bir şey yaptım. Lakin Podekçiler bütün paraları alıp yurt dışına kaçtılar. Ama hatamı en kısa zamanda telafi edeceğim.
Nasıl telafi edeceksin Sabbah?
Çiftlik bank diye bir şey duydum. Oraya yatırdım bütün paraları. Koyunlara, tavuklara yatırdım. Bitcoin dedim, <laughs> koyunlara yatırdım.
Sen ne yaptığını sanırsın Sabbah?
Ben ne yaptıysam devletin refahı için yaptım Hacı Hazretleri.
Yıkıl karşımdan.
Yıkılacağım ama bir dahaki gelişim farklı olacak.